Arkadaşlar herkese merhaba. Osmanlı-Rus Savaşları serimizin 3. bölümüyle devam ediyoruz. Daha önceki iki videoda Astrahan ve Çehrin seferlerini anlatmıştım. Bu videoda ise 1683 yılında başlayıp 1699 yılında sona eren Osmanlı Kutsal İttifak Savaşları'nın bir parçası olarak cereyan eden Osmanlı-Rus Savaşları'nı anlatacağım. Bu savaş her ne kadar 1686-1700 yılları arasında geçmiş gibi gözükse de 14 yıl kesintisiz savaş olmamış, bu tarihler sadece savaş ilanlarının ve barış antlaşmasının yapıldığı tarihleri kapsamaktadır. Bu savaşı anlayabilmek için savaş öncesi Avrupa ve Rusya'nın durumunu bilmek gerekiyor. O yüzden savaştan önce bilgilendirme yaparak videoya başlayacağız. Kanalıma abone olarak, like atarak ve yorum yaparak destek olabilirseniz çok sevinirim. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan savaş öncesi Avrupa'nın durumuyla videomuza başlayalım. Osmanlı Devleti ile Avusturya 1664 yılında Vasvar Barış Antlaşması'nı imzalayarak aralarındaki savaşı sona erdirmişti. Bu anlaşmaya göre Osmanlı Devleti Avusturya karşısında oldukça önemli avantajlar elde etmişti. Barışın süresi ise 20 yıldı. Yani anlaşma normal şartlarda 1684 yılında sona erecekti. Ancak 1676 yılında sadrazamlığa getirilen Merzifonlu Kara Mustafa Paşa öteden beri Viyana'nın hayalini kuruyordu ve bu hayali için Vasvar Barış Antlaşması'nı bir engel olarak görüyordu. Bu engeli aşmak isteyen paşa 1682'de Sultan 4. Mehmet'in de olduğu bir divanda Katolik Avusturyalıların Protestan Macarlara baskı yaptığı, bu Macarların Osmanlı'dan yardım istediği tezini savunarak devlet erkanını ikna etti ve Avusturya'ya savaş ilan edildi. Halbuki Sultan 4. Mehmet ve devlet ileri gelenleri barışın bozulmasına başta karşılardı. Esasen Avrupa'da en geniş sınırlarına ulaşmış olan Osmanlı için bundan öteye gitmek zaten zordu ve gidilse bile sürdürülebilir değildi. Nitekim bu savaş ilanıyla 1921 yılındaki Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar sürecek olan geri çekilmemiz başlayacaktı. Viyana kuşatmasının başarısız olmasından sonra savunma pozisyonuna çekilen Osmanlı'dan toprak almak isteyen Avrupa devletleri 1684 yılında Papa 11. Innocentius önderliğinde kaynaklara Kutsal İttifak olarak geçen bir birlik kurmuşlardı. İttifakın üyeleri ise Avusturya, Lehistan, Rusya, Venedik ve Malta Krallığı'ydı. Tabii ki bu savaşlar Türk tarihi açısından büyük kayıplara yol açmıştır. Fakat bunlar uzun uzun anlatılması gereken ayrı bir videonun konusu. Bizim konumuz ise bu savaşların Rusya ile cereyan eden kısmı olacak. Rusya 1690'lı yıllarda Çar 1. Petro, yani bizdeki adıyla Deli, Avrupa'daki adıyla Büyük Petro önderliğinde kabuğunu kırmaya başlamıştı. Çok farklı bir kişilik olan Çar Petro 1697'de kimliğini gizleyerek Avrupa'ya seyahate çıkmış, üniversitelerde bilimsel çalışmalara katılmış, bunun yanında tersanelerde çalışarak gemi yapımı işini öğrenmişti. Avrupa'dan çok etkilenen Çar Petro, o sıralarda adeta Orta Çağ'ı yaşayan Rusya'ya bu gelişmeleri götürmek için 500 kişilik bir ıslahat ekibi kurmuştu. Bu ekipte mühendisler, askerler, üniversite hocaları, doktorlar ve teknik işçiler yer alıyordu. Ayrıca Avrupa'ya öğrenci yollamıştı. O tarihlere kadar oldukça geri kalmış ve bölgesel bir güç olan Rusya, Çar 1. Petro'dan sonra dünyada söz sahibi bir ülke olacak ve Osmanlı'nın hatta tüm Türklerin kaderini etkileyecekti. Öyle ki Çar Petro'dan sonra Osmanlı ile Rusya arasında yapılan tüm savaşların süresi 44 yıldır. Bu savaşlar yüzünden milyonlarca şehit verilmiş fakat Rusların batıda Edirne'ye, doğuda Erzurum'a kadar gelmeleri önlenememişti. Ayrıca Orta Asya'ya yayılan Ruslar tüm Türkleri etkilemişlerdir. Arkadaşlar bu arada arzu etmeniz durumunda 1. Petro ile alakalı bir video ileride çekebilirim. 1683'te Avusturya ve diğer ittifak üyeleriyle başlayan savaş yüzünden Osmanlı'nın başı dertteydi. Öteden beri Karadeniz kıyısına inme hedefinde olan Rusya için bu bulunmaz bir fırsattı. Bu doğrultuda 1686 yılında yukarıda sözünü ettiğim Kutsal İttifak'a katılan Rusya, Osmanlı'ya savaşı ilan etmişti. Artık Çar Petro da çocukluk çağını geride bırakmış bir delikanlıydı ve devleti için planlar, stratejiler üretebiliyordu. Hedefi Karadeniz'e inmek olan Rusya, Kırım'ı alarak Karadeniz'de büyük bir kıyı şeridi elde etmek istiyordu. Bu doğrultuda 1687 ve 1689 yıllarında Kırım'a saldırdı. 2 Mayıs 1687 tarihinde Vasili Galitsin komutasındaki 130 bin kişilik bir Rus ordusu Kırım'a karşı sefere çıktı. 30 Mayıs'ta bu orduya sol kıyı Kazaklarının atamanı Ivan Samoylovich'in komutasındaki 50 bin kişilik bir Kazak ordusu da katıldı. Yaz sıcağında ilerleyen bu ordu yiyecek ve su sıkıntısı çekmeye başlamıştı. Ayrıca Kırım kuvvetlerinin saldırılarından bunalan Ruslar 17 Haziran'da ulaşmaya çalıştıkları Pereskop kıstağından 6 hafta uzaklıktayken geri dönmeye karar verdiler. Böylelikle ilk Rus saldırısı başarısız olmuştu. 1689 yılında ise Ruslar bir kez daha Kırım üzerine sefere çıktılar. Bu kez kış aylarında yola çıkarak yaz sıcağından korunmaya çalıştılar. 20 Mayıs'ta Pereskop kıstağına ulaştılar ama Kırım Hanlığı onlara bir kez daha geçit vermedi. Ayrıca su sıkıntısı da baş gösteriyordu. Galitsin yine geri çekilme emri verdi. Her iki Kırım seferi de başarısız olmuştu. Rusya iki Kırım saldırısında da başarılı olamamıştı ancak bu savaşlar büyük bir öneme sahipti. Çünkü Kırım Hanlığı kuvvetleri Osmanlı süvari birliklerinin önemli bir kısmını oluşturuyordu. Bu kuvvetler Osmanlı'nın yaptığı savaşlarda özellikle Avusturya cephesinde yardım olarak Osmanlı'ya gidiyorlardı. Ruslar ise Kırım Hanlığı'nı meşgul ederek o sıralarda Avusturya ile çok önemli savaşlar yapan Osmanlı'nın Kırım Hanlığı'ndan yardım almasını önlemişlerdi. Kırım'a saldırıda başarılı olamayan Rusya 1695'te Karadeniz'in girişi sayılan Azak'a yöneldi. Bu saldırılarda Rus kuvvetlerinin sayısının 200 bin civarı olduğu kaynaklarda geçmektedir. Ancak Ruslar kalabalık olmalarına rağmen hala başıboş, disiplinsiz kalabalıklardan oluşuyordu. Kale savunmasında tecrübeli Osmanlı birlikleri bu saldırıları püskürttüler. Rusların bu seferdeki başarısızlıklarının sebebi ise disiplinsiz olmalarının yanı sıra Osmanlı'nın Don Nehri aracılığıyla Azak'a yardım göndermesini engelleyememeleriydi. Bu seferde de başarılı olamayan Ruslar Don Nehri'nin baş kısmında olan Voronej'de donanma inşa ettiler. Bu donanmanın amacı Don Nehri'nden Azak Kalesi'ne gelen Osmanlı yardımlarını kesmekti. Ayrıca kale kuşatmaları için yeteri kadar teknik bilgiye sahip olmayan Ruslar Avrupa'dan istihkam uzmanları getirerek kendilerini geliştirdiler. Sonuç olarak Azak Kalesi'ni tekrar kuşatan Ruslar 1696'da hummalı bir çalışmayla inşa edilen donanmanın ve Avrupa'dan getirilen teknik personelin katkılarıyla Azak Kalesi'ni aldılar. Devam eden Kutsal İttifak Savaşlarında Osmanlı orduları büyük mağlubiyetler almış, Zenta'da ordunun büyük kısmı ve değerli komutanlar şehit düşmüş, Avusturya kuvvetleri Prens Eugen önderliğinde Balkanların ortasındaki Niş'e kadar ilerlemişti. Venedikliler ise Fatih döneminden beri Osmanlı yönetiminde olan Mora'yı işgal etmişti. Bu toprakların bir kısmı ileride alınacaktı. Fakat iki taraf da artık çok yorulmuştu ve 1699'a gelindiğinde Karlofça'da barış görüşmelerine başlanmıştı. Bu görüşmelere Kutsal İttifak'ın üyeleri Avusturya, Venedik, Lehistan ve Rusya katılmıştı. Ancak Rusların görüşmelere yolladıkları elçileri Bogdanovich Voznitsin barış anlaşması konusunda tam yetkili değildi. Bu nedenle Ruslarla bazı kaynaklara göre 2, bazı kaynaklara göre ise 3 yıllık bir mütareke yapılarak barış anlaşması İstanbul'da yapılmak üzere ertelendi. 1700 yılında İstanbul'a doğru denizden Krepost adlı bir gemiyle Rus donanması eşliğinde yola çıkan Rus heyetinin İstanbul'a gelişi büyük bir olay olmuştu. Çünkü o zamana kadar Karadeniz'in bir Türk gölü olması dolayısıyla Rus heyetleri İstanbul'a hep karadan geliyorlardı. Ancak Azak'ı alan Ruslar artık Karadeniz'de kendilerinin de hükmü olduğu mesajını vermek için İstanbul'a gemiyle gelmişlerdi. Bu maalesef Karadeniz'deki mutlak Türk hakimiyetinin zayıflamaya başladığının bir göstergesiydi. 1700 yılında başlayan görüşmeler büyük tartışmalara sahne olmuş, Ruslar galip taraf olarak Ortodokslara haklar, Kudüs'e giden Rus hacıları için koruma, İstanbul-Azak arasında deniz seferleri ve Kerç Boğazı'nın kendilerine verilmesini istiyorlardı. Osmanlı tarafı ise işgal edilen yerlerin boşaltılmasını istiyordu. Karşılıklı bu istekler yüzünden görüşmeler tıkanma noktasına gelmişti. Ancak o sırada İsveç'le sorunlar yaşayan Çar Petro, İstanbul'a bir ulak yollayarak Rus heyetinden anlaşmayı çabucak imzalamasını istedi. Bunun sonucunda 14 Temmuz 1700'de 30 yıl süreli İstanbul Anlaşması imzalandı. Arkadaşlar bu anlaşmanın birçok maddesi var fakat en önemlilerinden bahsedecek olursak Ruslar artık bağımsız bir devlet olarak Kırım Hanlığı'na vergi ödemeyecekler, Azak Kalesi Ruslara bırakılacak, İstanbul'da daimi Rus elçiliği kurulacak ve Rus çarı Osmanlı nezdinde diğer hükümdarlarla eşit muamele görecekti. Bazı kaynaklarda Sultan II. Mustafa'nın Rusları sarayımın içine bırakırım da Karadeniz'de dolaşmalarına asla izin vermem dediği rivayet edilmektedir. Ancak Ruslar bu anlaşmayla Karadeniz'e inmişti. Bu arada bir dipnot olarak verelim arkadaşlar. İstanbul'a atanan ilk Rus elçisi, dünya edebiyatının meşhur yazarlarından Lev Tolstoy'un büyük dedelerinden Pyotr Andreyevich Tolstoy'dur. Azak Kalesi'ni alarak tarihlerinde ilk kez Karadeniz kıyısına inen Ruslar bunu büyük şenliklerle kutlamışlardı. 11 yıl sonra Prut Antlaşması'yla Karadeniz'den atılacaklardı. Fakat bir kere deniz kıyısına inmişlerdi ve bu Rus tarihi açısından bir milat olacaktı. Arkadaşlar bu arada Prut Savaşı ve Antlaşması başka bir videomuzun konusu olacak. Değerlendirmeye kaldığımız yerden devam edecek olursak Bu zamana kadar verimli denizlere kıyısı olmayan Ruslar bu tarihten sonra dünyaya açılacak, denizcilikte ve ticarette ilerleyeceklerdi. Artık Osmanlı'nın dikkatini çeken Ruslar zaman içerisinde Avusturya yerine Osmanlı'nın en büyük düşmanı haline gelecekti. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olarak, like atarak ve yorum yaparak destek olabilirseniz çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.